Evet arkadaşlar, bir video ile daha e, karşınızdayım. Bugün farklı bir video e, planladım. Arabam Peugeot dört yüz altı iki bin model, e, otomatik vites bir araba. E, bu arabalar sağlam, güzel arabalar, konforlu arabalar açıkçası. E, tabii birçok insan da piyasada bu arabayı alalım mı, almayalım mı, e, arıza çıkartır mı, çıkarmaz mı, yakıtı nasıl diye soruyor. Çünkü piyasası çok fazla olmayan e, fakat konfor ve sağlamlık açısından da bence gayet yeterli olan bir araç. E, tabii ki kullanıcı olarak söylüyorum bunu. Yaklaşık e, iki senedir bu araba bende. E, bu araba şu anda e, S T modeli. Tabii bunların S V'si var, bir de S V B V A'sı var. E, kumaş koltuk, e, hidrolik direksiyon, yağmur sensörümüz var. Aynalarımız elektrikli, klimamız gene dijital. Ee, burada bir tane teybimiz var. Aynı zamanda benim arabamda bir de media box var. Buradan e, flash bellek falan takabiliyorum. Ee, bir de yol bilgi ekranı var. Yol bilgisayarı değil bu. dört derece gördüğünüz gibi. Aynı zamanda da işte radyonun size frekans bilgilerini falan veriyor. Bir tek yol bilgilerini vermiyor. Onun dışında e, arızaları verir. Kapıyı açarsanız gösterir. Bildiğiniz yol bilgi ekranı diyelim bunun için. Şimdi e, bu araç e, için sıfır yüz planlıyorum. Bakalım ne olacak? sıfır yüz aracımız şu an benzinde ve e, vites aralıkları e, biraz daha şey olsun diye, aralıkları açılsın diye spor modunu aldım. S gördüğünüz gibi S modunu aldım. Benzinde e, bir deneme yapalım bakalım nasıl olacak. Ona göre de e, artık videonun altına e, kaç saniye olduğunu yazarız. iki bin model e, bir araç ve iki bin motor bir araç. Onu da baştan söyleyeyim. Haydi bakalım, bismillah diyelim, başlayalım. Ah, bence çok iyiydi. Gerçekten iyiydi. Gerçekten iyiydi. Evet, aynı yoldan geri dönelim. Evet, e, bir U dönüşü yaptım. E, videoma kaldığım yerden devam ediyorum. E, bence benzinli e, sıfır yüz deneyimiz çok başarılı geçti diye düşünüyorum. E, ben de videoyu izledikten sonra e, kaç saniye olduğunu yazacağım. Şimdi aracımı L P G'ye aldım.
Evet, gene spor modda. Spor modda niye alıyorum? Çünkü aracın en iyi performansı spor modda, e, alabiliyorum. E, normalde tabii ki normal olarak, e, D'de kullanıyorum ve, e, spor moddan bir tuşa basarak, yani şu tuşa basarak, e, kapatabiliyorum. Ama şimdi spor modda tekrar L P G ile, bu sefer L P G ile deneyeceğim. E, sıfır yüz deneyimiz başlasın. Evet, L P G'de tabii ki ufak bir sorunumuz var. L P G'de ufak bir sorunumuz var. Şöyle gazı tam yemedi. E, tabii L P G ayarımızla da alakalı bir sorun olabilir. E, zannediyorum ki L P G'de birkaç saniye daha iyi olabilirdi. E, açıkçası e, L P G tabii ki çok tatmin etmedi ama, e, benzin gayet tatmin edici diye düşünüyorum. Evet, iki bin model bir arabadan bahsediyoruz. iki bin motor bir arabadan bahsediyoruz. iki yüz elli bir bin küsürde arabam. Ee, bu yaştaki bir araba için, e, Peugeot marka, e, bir araba için arabanın performansı gayet tatmin edici diye düşünüyorum. Ee, siz de korkmayın, eğer böyle bakımlı bir araba bulursanız bu tarzda Citroen, işte Peugeot, Renault, biliyorsunuz bunlar P S A grubu diye geçiyor. Ee, gönül rahatlığıyla ara-, alabilirsiniz. Çünkü arabanın gerçekten, e, şöyle bir güzelliği var. Size hem, e, güven veriyor, hem sağlamlık açısından, hem yol tutuşu açısından, hem kullanılan malzeme açısından. Mesela buralar bu arada yumuşaktır arkadaşlar. E, kesinlikle sert bir yeri yoktur. Yumuşak malzemedendir. Airbag, e, hava yastıkları, işte A B S, e, onun dışında, e, gördüğünüz gibi burada, e, ışıklandırmaları, her şey çalışır durumda. Gayet güzel düşünülmüş. E, o yıllarda yapılmış. E, arkada perdemiz var bir tane. E, makam perdemiz var. Gayet iyi, gayet güzel. Yani, e, eğer almayı da düşünüyorsanız, e, alabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Yeter ki bakımlı olsun araç. E, eğer videoyu da beğenirseniz lütfen abone olun ve, e, farklı testlerde, e, bana önerebilirsiniz. Ben de o testleri, e, videolarını çeker, sizlere izlettirme fırsatı bulurum. Şimdilik bu kadar. Videoyu te-, e, izlediğiniz için de teşekkür ediyorum.